Nasıl gidiyor karavancılık? Çok soruyorsunuz. Elektrik hattı yapmışlar, su çekmişler. Her karavan için ayrı ayrı yerler var. Bu hayalimi böyle keyifle, yani düşünebiliyor musunuz? Bak, sallanan sandalye ya. Sen diliyorsun, bir yerden geliyor yani. Neredeyiz? Kuşadası'ndayız. Burası Ada Camping. Aydın Büyükşehir'le Kuşadası Belediyesi'nin ortak projesi olarak daha bu yıl hizmete girmiş. Çok güzel bir kamping tesisi. Hemen önümüz deniz. Her karavan için, işte biz mesela 10 numaralıyız. Elektrik hattı yapmışlar, su çekmişler. Her karavan için ayrı ayrı yerler var. Hem ağaçlar var, hem isterseniz güneş enerjisini doldurabilirsiniz. Benim bu akşam 6. akşamım ve İlk defa bir kampingde kalıyorum. Bu da böyle denk geldi. Burada belediyenin misafiri olarak kalıyoruz hatta. Normalde çok tercih etmiyorum kamp alanlarını. Çünkü ihtiyacım yok. Yani güneş enerjim 6 gündür gayet güzel yetti ama hazır elektrik varken bugün bir şarj ediyorum. Bir kere temiz su doldurdum sadece. Bir kere pis su boşalttım. Nasıl gidiyor karavancılık? Çok soruyorsunuz. Korktuğum gibi gitmiyor. Yani birazcık zahmeti de olur falan diye düşündüm ama onları zahmet olarak görmüyorum. Hani nasıl karnınız acıkınca yemek hazırlamanız gerekiyor. Karavanla da yolculuk ederken temiz suyunu, pis suyunu kontrol etmeniz gerekiyor. Bu kolay bir sistem. Maceratör deniyor. İçinde zaten bitkisel bir tozu var. Pislik kahverengi su olarak gidiyor. Onu da yine gider olan bir yerde boşaltmanız sizin avantajınıza. Benim bir şu ana kadar zorlandığım bir şey yok. Düz vites arabadan acaba zorlanır mıyım dedim. Ona da çok çabuk adapte oldum ve yıllardır kullanmışlığım vardı. Zaten unutulmuyormuş. <laughs> Binince tekrar hatırladım. Yemek içmek tek başıma olduğum için çok detaylı bir şeyler hazırlamıyorum. Bazen işte arkadaşlar oluyor onların yanında. Mesela dün Alaçatı'daydım. Tesadüfen işte Rotasız Baran, yani 2,5 yıldır yaklaşık tam zamanlı karavanda yaşıyor. Tek başına da olur Gökhan. İzmit'ten arkadaşım Güney eşiyle beraber. Sonra Fethiye'den iki tane çok can cici kızlar. Çok güzel bir komine denk geldik. Yani komini kuruverdik. Pınar kozmetikleriyle beraber derken, Vosvos'u unutmayalım. Efsane T1 İzmir'den matematik öğretmeni Onur. Çok çok güzel bir komün hayatımız vardı dün akşam. Bugün başka bir rotaya diye niyetlendim ama gittiğim yeri çok beğenmedim. Kalmak istemedim. O yüzden Kuşadası'na geçtim. Yolumun üstü diye. Çünkü yarın kısmetse Bodrum'a doğru devam ediyorum. 6. gün her şey yolunda yani. Allah'a şükürler olsun. Çok teşekkürler Rabbim. Bu hayalimi böyle keyifle, yani düşünebiliyor musunuz? Bak, sallanan sandalye ya. Sen diliyorsun, bir yerden geliyor yani. Arkadaki tiny house'un sallanan sandalyesi. İstediğin her şeyi evren bir şekilde gönderiyor.
Köpüş de çok mutlu. Keyifli geçiyor. Herkes diyor ki işte yani bazen de köpek olmak istersin. Haklısınız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bazen de köpüş olmak istersin. Şimdilik bu kadar. Şimdi bu kamp alanını birazcık göstermek istiyorum. Burada çadırlar da var. Yani glampingler de var. Ama onların duşu tuvaleti yok. Ortak alanda kullanımı var. Çok güzel bir yer olmuş ya. Yani esinti de çok dozunda. Alaçatı'da biraz daha fazlaydı. Ama buradaki esinti yormuyor. Karavan hayatı tam gaz devam ediyor. Bay bay.